Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yaklaşık üç milyar karton coin kastım. Bunları harcayacağız arkadaşlar. Yumurtalardan hem secret hem de huge çıkartmaya çalışacağız. Fuse taktikleri yapacağız. Elmas kasmaya çalışacağız. Yani anlayacağınız arkadaşlar çok işimiz var. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Abi bayağı bir sıkıldım. Para bitmiyor arkadaşlar. Ee, yumurtaların fiyatlarını şimdi gördüm. Düşürmüşler. altmış sekiz K'ya inmiş yumurtanın fiyatı. Bayağı bir şey çatlattık arkadaşlar ama sadece bir tane secret çatlatabildik. Yani gerçekten ağlayacağım. Bu ne böyle ya? iki bin beş yüz Robux verdim lan ben o Game Pass'e. Ama sadece bir tane çatlatabildim. Çok şanssızız. Biz bunları arkadaşlar bu arada tüccardan aldım. Yani Rainbow Mythic bile çatlatamıyoruz. Golden birkaç tane Monkey çatlattım. Normal Monkey'ler çatlattım. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar yani fail ya. Bir tane de Shiny çatlattık Golden. Ama yani bence fail, Mythic bile çatlamıyor. Bunların şans ayarlarıyla falan oynamışlar galiba. Çünkü çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Çok zorlamışlar. Şimdi ben Mythic'leri falan Golden'a çevireceğim. Ondan sonra Rainbow yapmaya çalışacağım. Sonra da arkadaşlar diğer petlerimizi Fuse yöntemiyle güzel petler yapmaya çalışacağız. Bu arada repeat olayını biliyorsunuz zaten, hani söylemiştim daha önce. Artık repeat'e basarak daha hızlı bir şekilde tekrar edebileceksiniz Golden ve Rainbow olaylarınızda. Şimdi arkadaşlar Fuse makinesine geldik. Ben size buradan e, bütün formülleri, kendi çözdüğüm tüm formülleri göstermeye başlayacağım. Doodle Fish'ten başlıyorum. En düşükten başlıyorum arkadaşlar. Doodle Fish'lerde şöyle bir şey keşfettim. sekiz tane yaparsanız eğer arkadaşlar, yani sekiz tane fuse'lerseniz, e, dokuz değil pardon sekiz. sekiz tane fuse'lerseniz görmüş olduğunuz gibi Golden Axolotl elde edebiliyorsunuz veya Epic versiyonu da gelebiliyor arkadaşlar oyunun Rainbow. En iyi Epic de gelebiliyor. Evet, en iyi Epic versiyonu da gelmiş oldu. Bunlar iki yüz yirmi trilyon ile yüz seksen trilyon arasındaki petler arkadaşlar. Yine Golden geldi görmüş olduğunuz gibi. yedide çıkıyor mu? yedide yüzde elli şansınız var arkadaşlar. O yüzden sekiz garanti yani.
Geldik Doodle Flamingo'lara arkadaşlar. Doodle Flamingo'ları da şimdi şöyle bir şey yaptım. Ben genelde yedi yapıyorum bunları da arkadaşlar. yedide de kesinlikle sekmiyor. Yani garanti yüzde yüz sekmiyor arkadaşlar. Oyunun en iyi epic pet'i geliyor. iki yüz yirmi trilyonluk pet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki kere yaptım. Hatta şöyle altılı versiyonunu da göstereyim arkadaşlar. altıda da yine oyunun en iyi epiği geliyor. Ama yüzde bir sekme olasılığı var. Hani bir şey olmaz ben altılı deneyeceğim diyorsanız altılı da güzel arkadaşlar formülü. Gelelim oyunun en sevdiğim peti olan e, Doodle Turtle kaplumbağalar arkadaşlar. Bunları niye seviyorum? Çünkü hem kolay çıkıyorlar Rainbow'lar hem de yedi tane de görmüş olduğunuz gibi Rainbow Axolot elde ediyorsunuz arkadaşlar ve hiç sekmiyor gerçekten. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yedi tane de hiç sekmiyor. altıyı denedim arkadaşlar, merak etmeyin, göstereyim şöyle. altıda olmuyor <laughs> görmüş olduğunuz gibi. yedi garanti arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Gelelim Axolot Golden'lar arkadaşlar. Bunu da ben altı tanesini koyar Rainbow yaparım demeyin bence. Burada dört tane ile çok rahat bir şekilde Rainbow elde edebiliyorsunuz ve yine hiç sekmiyor arkadaşlar. iki tane de cebinizde karınız olmuş oluyor. Bu yöntemlerle ucuz ucuz füzler yapıp petleri elde edip satarak elmas kazanacağız. Yapacak başka bir şey yok çünkü arkadaşlar. Oyun zorlaştı bayağı bir. Şimdi gelelim Doodle Shark'lara arkadaşlar. Yani bu elde ettiğimiz epic petleri ne yapacağız? Üçer üçer birleştireceksiniz arkadaşlar. Üçer üçer birleştiriyorsunuz. Kesinlikle Rainbow Axolot elde ediyorsunuz. Bu da hiçbir şekilde sekmiyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Böylece dolu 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 Rainbow Axolot elde edebilirsiniz. Piyasaları ne kadar bilmiyorum ama herhalde iki yüz milyon falan olabilir Rainbow'ları. Şimdi plazaya geldim arkadaşlar. Genelde pet satmıyorum biliyorsunuz ki ama sizlere hani göstereyim ne kadardan ne gidiyor diye. Ee, bu arada altı yüz doksan milyona satıyorum Rainbow Monkey'i. Çünkü bayağı bir bekledim. yedi yüz, yedi yüz elli falan bekliyorum. Satmıyor. dokuz yüz milyon istiyor galiba Secret Pet için. Hayır abi, kesinlikle yapmam. Çünkü arkadaşlar Secret Pet'ler artık tüccarlarda satılmıyor. O bir bug'tı, oyunun bug'ıydı. Onu hemen düzelttiler zaten arkadaşlar. Artık sadece yumurtalardan çıkartabiliyorsunuz ve bayağı zor. Bir saatte bir tane ancak çıkartabildim. O bu arada altı yüz doksan milyondan bir tane e, Rainbow Monkey sattık arkadaşlar. Abi çok zor satılıyor. Neredeyse satılmıyor. Ha, tüccarda bile altı yüz seksen sekiz milyon arkadaşlar. Bayağı yakın fiyatlı satmama rağmen bayağıdır bekliyorum. Kapış kapış gider dedim, gitmiyor ama yani. Onu söyleyeyim.
Yeni müşteriler geldi. Abi bir alın da evimize bugün erken gidek be. <laughs> Bir satın alın da evimize erken gidelim bugün be. Hadi be. Bakıyorum arkadaşlar, yani bir buçuktan da aşağı veremem secret'ları. Gerçekten bence uygun fiyatları şu anda ama evet bir tane bir şey sattık. Ne sattık ona bakacağım. Evet bir buçuk milyara Doodle Parrot'u sattım. Secret Pet'i sattım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi artık satılmıyor bunlar, biliyorsunuz ki çıkartmanız gerekiyor. İkisini de aldı adam direkt bir buçuk milyara. İyi abi, güzel. İkisini de satmış olduk. Evimize erken gideceğiz yani. Arkadaşlar petler satılana kadar yeni aldığım peti göstermek istiyorum. Çok tatlı arkadaşlar gerçekten. Ren e, Dog diyorlar bunlara. Yani ren geyikleri var ya, bu da Ren Dog arkadaşlar. Toys peti sadece oyuncak koduyla alınabilen bir pet ve seriyali arkadaşlar yedi yüzlerde falan bayağı güzel ve tatlı bir pet. Şu anda satmayı düşünmüyorum çünkü animasyonu falan çok tatlı arkadaşlar. Bayağı tatlı, beğendim yani peti. Bu arada arkadaşlar Monkey'leri altı yüze indirdim ha, altı yüz doksan falan değil. Direkt altı yüze satıyorum. Bayağıdır bekliyorum. Hala alan olmadı abi. Bu pet satılmıyor <laughs> şu anda, anlamadım gitti. Evet nihayet bir arkadaş alıyor galiba. Bir tane sattık. O ikinciyi de aldı. Üçüncüyü de al da videomuzu bitirelim be. <laughs> Al onu da al. Onu da al abi. Gitme gitme, onu da al oğlum, ucuz ya. Daha ne kadara satayım abi? altı yüz milyona satıyorum arkadaşlar. Aa, beni tanıyan arkadaşlar gelmiş. Selam, merhaba, selam diyelim arkadaşlar hemen. Madem gelmişler şöyle ucuzundan pet satacağım arkadaşlar. Hatta bedava diyebiliriz. Şu monkey'leri bedava. Bayağı bir uğraştım çıkartmak için ama elli iki K'dan satacağım. Neden elli iki K arkadaşlar? Çünkü elli iki K abone olduğumuz için, hatta geçtik. elli iki K'dan satıyorum arkadaşlar. Gelsinler bedava bedava toplasınlar. yüz yüz elliden satarlar herhalde diye düşünüyorum. Evet, Hakan arkadaşımız aldı bir tane. Hitman de aldı. O da Türk bu arada arkadaşlar. Diğer arkadaşları bilmiyorum. elli iki K'dan satıldığını görünce herkes geldi bak, toplandı buraya. Herkes toplandı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.